1 milyoncudan aldığım ürünlerle makyaj yapıyoruz ama editini erkek arkadaşım yapıyor. Hadi başlayalım.
Zaten ben bu ürünleri kullanarak makyaj videosu çekmiştim. Şimdi part 2'sini çekmek istedim. Hazır cildim bozulmuşken iyice berbat etmek istedim diyebiliriz.
İlk ürünümüz bu BB fondöten. Ben kapatıcılığını seviyorum. Ben cildimi nemlendirmiştim zaten. Şu an ışıl ışıl gözüküyor. Evet, yüzümün ilk haliyle şimdiki hali arasında dağlar kadar fark var.
Yok amına.
Sıra bu pigmenti aşırı yoğun olan Allah'a geldik. Fiyatını çıkarmamışım. 85 TL'ye aldım. Yani pigmenti güzel ama kalıp gibi duruyor. Dağıtması çok zor bir allık. Allığımız da bu şekilde oldu. Sıra geldi göz makyajımıza. İlk önce eyeliner çekmek istiyorum. Bu eyelinerımızın şöyle bir özelliği var. Burası yıldızlı.
Açıldı.
Nerem açıldı?
Bir frikik
Senin gözün kör yavrum.
Bilmeden aldım bu arada. Gördünüz mü? Çok tatlı. Elimizin üstüne yapalım. Siz bana odaklanın. Şimdi sırada rimelimiz var. Rimel böyle çok yapışkan. Kirpikleriniz böyle tutkalla tutturmuşsunuz gibi duruyor.
Ben kutlamıyorum.
Kabusum olan bir dudak. Ve benim kabusum, ve benim kabusum olan bir, ve benim kabusum olan bir lip gloss var. Bu o kadar mat ve sert bir lip gloss ki. Makyajımızın son hali bu şekildeydi. Açıkçası benim hoşuma gitti. Bu makyajıma 5 üzerinden 4 veriyorum. Sizin puanlarınızı da merak ediyorum. Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Öptüm.
Çok şükür yarabbim.